Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben Brawl Stars'ta büyük kutu aldım. Onu, onu sizlerle birlikte açmak istedim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ee,
Şimdi inşallah Mister P çıkar.
aynen arkadaşlar, öbür videoda zaten küçük telefonda mister P çıkmıştı. Buradan da karakter çıkmasını istiyoruz. Çıkar mı? Hı? Çıkar mı? Çıkar. Biraz sesini kısayım.
Tamam.
Arkadaşlar gözünüzü kapatın. Hadi kapatın, ben kapatıyorum.
Ben de.
Hadi kapattım.
Hadi.
altmış yedi. Bok çıktı.
<laughs> Arkadaşlar.
Aksesuar çıktı.
Ben de kadar
Arkadaşlar bir an kalbim atmaya başladı çıkacak diye.
Oh, ne oldu?
Ya aksesuar çıktı.
Ne oldu?
Ya kalbim öyle fena atıyor ki ya. Karakter çıkmadı. Oranlara bakayım ne olmuş. Halen daha aynı ya.
Ya bunda da aynı.
Dur, büyük kutunun oranı, büyük kutu. Ya hay anasını ya. Öyle kalbim attı ki çıkacak diye bir an.
Ben korktum, aksesuar çıktı.
Ya of ya. Seç, ben şimdi ne yapayım? Hadi neyse bir aksesuarıyla bir oynayalım arkadaşlar.
Ben de bir oynayayım.
Ya of ya, karakter çıksın istiyorum ya.
Ben
Aksesuar çıktığı için daha da çıkmaz.
Aha. Hiçbir bok çıkmaz.
Ama yine de güzel bakın. Kapat ulan. Kaçamaz abi. Ya of ya, karakter çıksın ya. Bir an diye zannettim, şöyle bir, bir şey çıkacak zannettim ya. Ya. Go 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 go. Ya öyle üzüldüm ki aksesuarına başlayacağım ya. Bu arada hiç video çekmiyordum Brawl Stars videosu falan. Çekmek istedim arkadaşlar. Ne olur kanalıma abone olun.
Ne oğlum?
Bir, ben de kutu.
Çünkü değil. Sana çıkmıyor çünkü mister P çıktı. Kim bilir oradan neden oldu.
Sana çıktı.
Çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
<laughs>
<laughs> Sana bir kutu.
Ya of ya. Çıkmadı karakter ya.
Çok üzüldüm ya. Aa, oh, aa. <laughs>
Bal yeni.
Mor Supercell. Mor abime aksesuar verdi. Mor. Bana da Mustafa verdi.
Sana değil bana. O da benim sayılır.
Evet ya.
Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Siktir. Arkadaşlar böyle bir şey kazanmadınız.
Kazandık.
Abi bak burası kaç oldu?
Arkadaşlar bu arada kupa yoluna Stu geliyor. Ben Stu'yu direkt alırım çünkü bakın on bin kupada belki de alamam çünkü bu mega kutuyu direkt aldığım için. Bakın ben şu anda on üç bin kupayım. Ama şu yüzlük e, şey geldim. Bayağı bir kupa gitti. Normalde arkadaşlar on üç bin dört yüz elli yedi şey verdi. Şu hani var ya rütbeler. Rütbeleri çoğalttım, sonra da bana yıldız puanı verdi ve oradan kupam da azaldı. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.